Selülit kadınların yediden yetmiş yediye en büyük problemi. Hiçbir zaman geçmeyen, tekrarlayan, sürekli olan bir şey. Genetik olarak var olan bir şey ama yaşla birlikte yediğimiz içtiğimizle değişen, spor yapıp yapmamamızla değişen, kilo alıp vermeyle değişen aslında bir görüntü. Selülit için neler yapabiliriz? Selülit için sizin yapabileceğiniz şeyler dışında işte diyet, spor, yürüyüş, bacak hareketleri bunlar dışında benim yapabileceğim neler var ya da klinikte yapılabilecek işlemler nelerdir? En çok cihazlardan fayda görüyoruz. VelaShape üç cihazı oldukça başarılı bunun için. Çünkü bipolar radyofrekansı var, infraredi var ve lenfatik drenaj sistemi var. Üçü birlikte, üç sistem birlikte kullandığı için hem masaj yaparak o lenf sistemini aktive ediyor, hem infraredle o yağ dokusunu parçalıyor, yağ hücrelerini parçalıyor, hem de e, radyofrekansla, bipolar radyofrekansla sıkılaşma sağlıyor. Selülitin mekanizmasına baktığımız zaman o öbekleşmiş yağ dokuları, onları kas dokusuna ve cilde doğru yaklaştıran bağ dokusu ve bunların oluşturduğu görüntü var. O portakal kabuğu görüntüsü var. Bunlar çok yüzeyel olabilir, hiç görünmüyor olabilir, siz bastırdığınız zaman görünüyor olabilir ya da bariz bir şekilde görünür halde olabilir. Hepsine farklı etkide, farklı yoğunlukta tedaviler uyguluyoruz. Farklı kombinasyonlarda tedaviler uyguluyoruz. VelaShape cihazı bunlardan bir tanesi. Mezoterapi uygulayabiliriz. Kombinasyon yapabiliriz. Mezoterapi dediğimiz zaman hem yağ hücrelerini orada eriten hem de sıkılaşmayı sağlayan mezoterapi uygulamaları var. Bunları haftada bir, aynı VelaShape uygulaması gibi haftada bir uyguluyoruz. Kombine yaptığımız zaman bunları aynı zamanda hem o cilt sıkılaşmış oluyor, hem yağ hücreleri azalmış oluyor, hem de o lenf sistemi aktif olarak çalışmış oluyor. Her VelaShape uygulamasının arkasına mutlaka lenfatik drenaj masajı ekliyoruz. O da cihaz yardımıyla böyle astronot gibi bir kıyafet giyiliyor. Aynı şekilde yirmi dakika, yarım saat aralıklarla o yapılan uygulamadan sonraki lenfatik atımı hızlandırıyor. Bu süreç içerisinde, uygulama süreci içerisinde içeceğiniz bol su, karbonhidrattan, yağdan, sütlü ürünlerden az beslenmek yine selüliti azaltıyor. Kahve, çay çok tüketmemeniz yine selüliti azaltıyor. En azından uygulama sırasında yapabilirseniz bu üç haftalık, dört haftalık periyotta sonucun daha iyi olmasını sağlıyor.